Gribal enfeksiyon kalkanının tüketimi iki katına çıktı. Bu hastalıklarınız varsa turşu tüketimine dikkat.
Böyle yani. Bize de röportaj yapsalar var. Turşu suyu çok pahalı.
Kış aylarının gelmesiyle beraber Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden turşunun tüketimi iki katına çıktı. Bağışıklık sistemini güçlendiren ve gribal enfeksiyona karşı koruyucu özelliği olan turşu raflarda yerini aldı. Özellikle salatalık, lahana, biber ve pancara karşı talep artarken turşu suyu da oldukça tüketiliyor.
Mahallede birisi gribe yakalandıysa gelir benden bir acı turşusu içer, iş bitti. Allah'a şükür yani e, kıştan beraber bizim işimiz daha biraz daha artıyor. Genelde salatalık, lahana, biber. Bunları herkes yiyor. Pancar turşusunun da çok faydası var. Onu da çok iyi satıyoruz. E, lahana suyunun e, mide diye ve bağırsaklara kötü oksitleri öldürüp iyi oksitleri beslediğini bizzat kendisinden duydum. Yani doktorlar buraya tavsiye edip turşu aldırıyorlar, yani turşu suyu.
Birazcık salatalık.